Güzel Kalpli Lale ve Ormanın Gizemli Sakini. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın kıyısında kalbi pırıl pırıl Lale adında küçük bir kız yaşarmış. Lale ormanda çiçek toplar, kuşlarla şarkı söyler ve tüm canlılara sevgiyle yaklaşırmış. Ama ormanın derinliklerinde kimsenin görmediği tüylü ve kocaman bir yaratık yaşarmış. Bu yaratık dış görünüşü yüzünden çok yalnızmış ve kimse ona yaklaşmaya cesaret edemezmiş. Ormandaki diğer hayvanlar ondan korkar, insanlar ise varlığından bile haberdar değilmiş. Bir gün Lale ormanda dolaşırken kaybolmuş. Hava kararmaya başlamış ve Lale çok korkmuş. Tam ağlamaya başlayacakken kocaman, gölgeli bir silüet görmüş. Bu ormanın gizemli sakiniymiş. Lale ilk başta biraz ürkmüş ama yaratığın gözlerindeki hüznü fark etmiş. Yavaşça yaratığa yaklaşmış ve "Merhaba" demiş çekinerek. Yaratık şaşkınlıkla Lale'ye bakmış. Kimse ona daha önce bu kadar nazik davranmamıştı. Lale yaratığın yanına oturmuş ve ona çiçeklerinden birini uzatmış. O günden sonra Lale sık sık ormanın derinliklerine gidip gizemli arkadaşını ziyaret etmeye başlamış. Birlikte oyunlar oynamışlar, Lale ona kitapları okumuş ve yaratık ona ormanın en güzel meyvelerini getirmiş. Lale yaratığın kaba görünüşünün ardında kocaman ve sevgi dolu bir kalp olduğunu anlamıştı. Yaratık da Lale sayesinde yalnızlığını unutmuş ve ilk defa bir arkadaşı olmuştu. Ormandaki diğer hayvanlar Lale'nin bu kocaman ve tüylü yaratıkla arkadaş olduğunu görünce çok şaşırmışlar. Başlangıçta korkmuşlar ama Lale'nin ve arkadaşının ne kadar mutlu olduklarını görünce yavaş yavaş onlara alışmışlar. Bir gün ormanda çıkan büyük bir yangında Lale ve diğer hayvanlar çok zor durumda kalmışlar. Tam o sırada gizemli yaratık kocaman gücüyle ağaçları devirerek ve suyu taşıyarak yangının yayılmasını engellemiş. Herkes onun ne kadar cesur ve yardımsever olduğunu o zaman anlamış. Yangın söndükten sonra ormandaki herkes yaratığa minnettar kalmış. Artık kimse onun dış görünüşüne bakmıyor, sadece kocaman kalbini ve yardımseverliğini görüyordu. Lale ve gizemli arkadaşı ormanda sevgi ve dostluğun en güzel örneği olmuşlardı. Görüntü aldatıcı olabilir. Önemli olan kalbin güzelliğidir. Bunu kimse unutmamıştı.